Merhaba çocuklar, Eğitimsel YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Selin Öğretmen. Bugün sizlerle yine bir görsel sanat etkinliği yapacağız. Oldukça kolay bir ve eğlenceli bir etkinlik. Etkinliğimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Böylece bir sonraki etkinliklerimizden de videolarımızdan da haberdar olmuş olursunuz. Malzemelerimize geçelim çocuklar. Gördüğünüz gibi sulu boyamız var. Kulak temizleme çubuklarımız var şöyle. on on iki tane olsa yeterli olur diye düşünüyorum. Bir küçük lastik var. Bunun yerine bant da kullanabilirsiniz. Makasımız, e, sulu boya yapacağımız için bir kabımız, diş fırçamız var. Bir de fırçaya ihtiyacımız var. E, makası en son kullanacağız çocuklar. Bu daireyi çıkardıktan sonra. Öncelikle herhangi bir tabakla ya da bir e, pergelle bir daire çiz-, daire çiziyoruz. Dairemizi çizdik. Ben önceden çizdim, hazırladım. Şimdi şurada kulak çöplerini, kulak e, temizleme çubuklarını, uçları bunların pamuklu görüyorsunuz. Bunları şöyle bir araya getirip lastikleyeceğim, birleştireceğim. on tane var benim burada. Daha fazla da olabilir çocuklar. on üç on dört tane de kullanabilirsiniz. Şöyle lastikle birleştirdim ve sabit üzeri hepsi tam düz olacak şekilde ayarladım. Şu şekilde kulak çöplerimiz, kulak temizleme çubuklarımız hazır. Şimdi etkinliğimizi nasıl yapacağız? Bir ağaç resmi yapacağız çocuklar. Ağacımızın yapraklarını bunlardan oluşturacağız ve gayet güzel bir şey ortaya çıkacak. Bunun için yeşilin farklı tonlarını kullanabilirsiniz. Öncelikle fırçamızın ucuyla fırçamı suya bandırıyorum ve daha sonra şuradaki yeşillerden, koyu yeşil ya da açık yeşil fark etmez, birazcık sulandırıyorum çocuklar. Burada fırçayı kullanmayacağım ben. Sadece sulu boyayı sulandırmak için fırçayı kullanıyorum. Daha sonra kulak çöplerimizi, kulak temizleme çubuklarımızı şu şekilde buraya bandırıyorum. Gördüğünüz gibi uçları mavi oldu. Yeterli olmazsa eğer, bir kısmı kaldı bakın. Yeterli olmazsa bunları bu şekilde de boyayabilirsiniz. Daha sonra da çocuklar şu şekilde bir ağaç yapacağım için ağacımın tam ortaya yerleştirmeyi düşünüyorum. Şu tam ortaya olacak şekilde şu şekilde yapraklarını oluşturuyorum. Daha sonra diğer ucuna da, diğer ucu da kullanabiliriz bakın. Diğer ucuna da biraz daha açık yeşille yapacağım. Burada farklı renk tonlarında yaparsanız yeşiller daha güzel görünecektir.
Evet çocuklar, ağacımızı ortaya olacak şekilde şöyle farklı renklerde, farklı tonlarda yeşiller kullanarak süsledik, tamamladık. Şimdi ağacımıza bir de şöyle ortalarına doğru da yapalım. Şimdi ağacımıza bir de gövde çizeceğiz. Bunun için ince bir fırça olursa daha iyi olur çocuklar. Daha kolay çizebilirsiniz. Benim de çok fazla fırçam yok. Elimdeki en ince fırçayla çizmeye çalışacağım. Bunun için kahverengiyi kullanacağız. Şöyle kahverengiden çok sulu olmayacak şekilde alıyorum. İsterseniz önce kurşun kalemle de çizebilirsiniz. Daha e, kolay olabilir sizin için. Tekrar silersiniz eğer olmazsa. Şöyle bir önce gövde çizeceğiz çocuklar ağacımıza. En alttan başlayarak.
Evet çocuklar, ağacımızın gövdesini de oluşturduk. Bu şekilde kahverengi e, sulu boyayla yaptım. Siz de bunu çizerek, kurşun kalemle çizerek de yapabilirsiniz. Şimdi diş fırçamızla bu ağacımızın şu kenarlarına biraz çimenler yapacağız. Şöyle şöyle çimenler yapacağız. Bunu nasıl yapacağız? Bunu da hemen göstereyim. Fırçamı yine temizliyorum. Yine yeşil boyadan. Çimenlerimiz yeşil olacak. Diş fırçamızın üzerine alıyoruz. Evet, şöyle. Kenarları dışına taşabilir çocuklar bunu yaparken. Dışına taşmasını sorun etmeyin. Çünkü orayı zaten keseceğiz. Şöyle kenarlarından diş fırçamızı getirip şöyle şöyle yukarı yukarı çimenler yapıyoruz çocuklar. Evet, çimenlerimizi de yaptık çocuklar. Şimdi kurumaya bırakacağız. Kuruduktan sonra da kenarlarından kesebiliriz. Şöyle bakayım eğer kurumadan kesebileceksem. Evet, kenarlarından kesiyorum. Çocuklar, kulak çubuklarını kullanarak ve diş fırçası kullanarak yaptığımız resmimiz bu şekilde oldu. Ağacımızı inşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki etkinliklerimizde görüşmek üzere.